Şimdi size yaşadığım şehri Şanlıurfa'yı tanıtacağım. Şanlıurfa ili Türkiye'nin en kalabalık sekizinci şehridir. Nüfusu iki bin yirmi yılı verilerine göre yaklaşık iki milyon, iki milyondur. Doğuda Mardin, batıda Gaziantep, kuzeyde Adıyaman, kuzeydoğuda Diyarbakır bulunur. Şanlıurfa'nın on üç ilçesi vardır. Plaka kodu altmış üçtür. Şanlıurfa ekonomisi geniş ölçüde tarıma dayanır. Sanayi yeterli ölçüde gelişmemiştir. Faal nüfusu yüzde yetmiş tarımla uğraşır. GAP Vadisi, GAP projesi bittiğinde bu ilimiz Türkiye'nin tarım ambarı olacak ve bu tarıma dayalı sanayi kolları gelişecektir. Şanlıurfa'da, Şanlıurfa ilinin ekonomisi yüzde altmış bitki üretimi ve yüzde kırkı hayvancılığa dayanır. Başlıca, başlıca tarım ürünleri mercimek, burçak, pamuk, balık ve kenevirdir. Şanlıurfa Türkiye'nin mercimek ambarıdır. Halfeti ve Birecik ilçelerinde zeytincilik yapılır. Fıstık ağaçları da önemli bir yer tutar. Hayvancılıkla hayvancılıkta gelişilmektedir. Şanlıurfa'da koyun, sığır, kıl keçisi ve hindi beslenir. Arıcılık gelişmektedir. Urfa'nın sade yağı meşhurdur. Türkiye'de en iyi, en iyi yarış atları bu ilde yetiştirilir. Madenleri de fosfor tozu, kurşun ve mermerdir. Başlıca sanayi kuruluşları un fabrikası, tuğla fabrikası, bu pamuk ipliği fabrikası, çimento fabrikası ve Hilvant yem fabrikasıdır. Baş, Urfa'nın meşhur yiyecekleri isottur. Tatlısı şıllık tatlısıdır. Borani yemeği, borani yemeği zerde ve pilavdır.